Haftanın bir diğer maçında Çankaya Belediyesi Eskişehir'i 6-1'lik net bir skorla mağlup etti. Ve bu skorla Çankaya Belediyesi şampiyonluğunu da ilan etmiş oldu resmi olarak. Çankaya Belediyesi'nin gollerini 3 Kahraman, 2 Emrah ve 1 Ercan attı. Çankaya Belediyesi'nin 6 golüne karşılık Eskişehir'in tek golünü ise Cemal frikikten attı. Şimdi maçımızın özeti NoWoy farkıyla ekranlarda.
Yıldırım kale arkası yönlendirici Çankaya Belediyesi'nde ve Orçun Toprak kenar yönlendirici. Kahraman. Kahraman Bertun yanına geçti. Kahraman. Kahraman Ziya Yüksel müdahale etti. Alabilecek bakalım. Kahraman aldı. Kahraman. Kahraman. Kahraman vurdu ve top avuta gitti. Kahraman çok etkili bir vuruştu ama top avuta gitti. Cemal'in frikini izleyeceğiz. Cemal vurdu, topa kornere gitti. 0-0 eşitlik müsabakada. Çankaya Belediyesi 0, Eskişehir 0. Kahraman sürecek kornerden bakalım. Kahraman. Kahraman. Kahraman vurdu ve gol oldu. Kahraman vurdu ve gol oldu. Mükemmel bir gol oldu Kahraman. Cemal. Kahraman alacak. Kahraman aldı. Kahraman. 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 Kahraman vurdu. Top avuta gitti Kahraman. Çok etkili. Emrah. Emrah. Emrah vurdu. Top çok az farkla avuta gitti. Emrah. Cemal aldı topu. Semih'ten çok uzun pas Kahraman'a. Kahraman aldı. Çok iyi aldı evet. Kahraman. Kaleci karşı karşıya. Kahraman vurdu. Mükemmel bir gol attı. Kahraman muhteşem bir gol daha attı. 2-0.
Süslemesi de güzel oldu.
Muhteşem bir gol daha attı Kahraman. Ercan geçti. Ercan geçti. Ercan kaleye doğru. Ercan Akın vurdu kaleci. Ercan vurdu kaleci Serkan tekrar. Ve ilk yarı 2-0 sona eriyor. Çankaya Belediyesi'nin Kahraman'ın attığı gollerle. Biz Ali Aktaş, bugün hiç pozisyon gelmedi ona ama kendisinden bahsedelim. Milli kalecimiz. Uluslararası bu organizasyonlarda ülkemizi son derece iyi temsil eden bir kaleci. Yüksel. Yüksel Semih'le karşı karşıya. Yüksel. Yüksel. Yüksel vurdu top. Çok etkili ama Ali Aktaş'ın kontrolünde avuta gitti. Ercan hızlandı. Ercan. Ercan. Vurdu. Kaleci Serkan. Mükemmel vurdu Ercan. Attı topu.
Ercan. Vurdu, mükemmel bir gol attı Ercan. Ercan harika bir gol attı Ercan. Ve defanstan seken top ağlara gitti. Defanstan seken top Cemal'in vuruşunda ağlara gitti. Cemal. Cemal vurdu, top arka direkten avuta. Ercan. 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 Ercan vurdu, kaleci Serkan. Gurbetoğlu. Kahraman. Kahraman. Kahraman vurdu, top direkten. Korner. Top kornere gitti. Kahraman. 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 Vurdu. Olağanüstü bir vuruş ama çok az farkla top avuta gitti. Kahraman. Kahraman alabilecek mi? Aldı. Kahraman. Kahraman vurdu ve gol oldu. Kahraman 3. golünü attı. Kahraman yine yazdı 3. golünü. Volkan. Volkan vurdu, kaleci. Volkan'ın vuruşunu kaleci. Emrah. Emrah vurdu ve mükemmel bir gol attı. Emrah harika bir gol attı. Emrah. Emrah geçti. Emrah vurdu, bir gol daha attı Emrah. Emrah bir gol daha attı. Emrah. Cemal uzaktan vurdu ve müsabaka sona erdi. Çankaya Belediyesi 10. şampiyonluğunu elde etti. 6-1'lik bir galibiyetle, net bir skorla, 6-1'lik bir galibiyetle, net bir skorla, evet.
Ebu Bekir, maçımızın özetini izledik. Açıkçası beklenen bir skor, beklenen bir oyun. Ama Eskişehir'den şahsen ben bu kadar teslimiyetçi bir oyun beklemiyordum. Yani biraz hiç değilse karşılık vereceğini, mücadele edeceğini düşünüyordum. Çünkü geçen hafta güzel bir oyun oynadı. Kötü bir oyun oynamamıştı. O oyunu bir nebze de olsa devam ettireceğini ama yine de Çankaya Belediyesi'nin skoru elde edeceğini düşünüyordum ben. Skoru elde etti Çankaya Belediyesi ama Eskişehir hiç açıkçası tepki dahi göstermedi. Ve 6-1'lik bir skorla mağlup oldu. Öncelikle Kahraman 3 gol attı. Bu arada geçen hafta da 2 gol atmıştı. Toplamda 5 gol oldu. İyi bir kendi takım açısından güzel bir performans sergiledi. Bu maçı ve Eskişehir'i özellikle bu oyununu nasıl değerlendiriyorsun dostum?
Kardeşim öncelikle Çankaya'yı tebrik ediyorum. Şampiyon oldular. Ligin dördüncü haftası itibariyle dediği gibi puan farkıyla gerideydiler. Oralardan geldiler. Yani çok uzaklardan gelip şampiyonluğu göğüsleyen takım oldular ve bu sene yaşadıkları sıkıntılar.
4 puan farkla şampiyon oldular Ebu Bekir. 5 puan geride, 4 puan farkla.
<clears throat> Evet, tabii 4 puan farkla şampiyon oldular. Yani aslında 9 puanlık bir fark açmış gibi bir şey oldu. Şimdi burada Çankaya'yı şöyle tebrik etmek gerekiyor. Kahraman abi krizi ortada. Ömür Mercan'ın formsuzluğu ve hani oyuna odaklanmaması, belli başlı maçlara gelmemesi, takım içinde de bir uyumsuzluk, disiplinsizlik de vardı. Bunlar ortada. Emrah'ın sakatlığı var. Ercan yıllar sonra yeniden takıma dönmüş. Aykut'un belli bir yerden sonra yanlış hatırlamıyorsam kale arkası yönlendiriciliğine geçti diye hatırlıyorum. Kaleci değişikliğine gittiler Ali Aktaş'a. Yani sezon içerisinde çok fazla değişiklik oldu Çankaya'da. Sezon başında Volkan çok fazla süre alırken sonrasında Volkan neredeyse hiç süre almamaya başladı. İbrahim Üzüm ve Semih ikilisi domine ettiler defansı 1 ve 2 numarayı. Buralardan gelip şampiyonluğu göğüslediler. Yani bu tebrik edilesi bir başarı Çankaya açısından. Hasan Hoca'yı buradan tebrik etmek istiyorum. Son iki haftada ne kadar kolay desek de maçlar formsuz. Son haftalarda ligde top oynamaya başlamış. Bir Kahraman abi var ve o Kahraman abi 2-5 tane gol atıyor. Hani bu da önemlidir. Ben kolay maçlarda atılan gollere çok fazla bir forvet açısından hani adı istim üstünde adı olan bir forvet açısından değer vermem fakat hani bu maçlarda da o golleri atmak bir anlamda değerli. Çünkü Turget maçında da ilk iki golü Kahraman abi atmıştı. Bu maçta da ilk iki golü Kahraman abi kaydetmiş oldu baktığımızda. Ve takımı sırtladı bu iki maçta. Bu iki maç da çok önemli maçlar. Kolay olan maçlar da zordur aslında. Motivasyon olarak hazırlanmak çok zordur. Bunu da görüyoruz. İzmir Yıldırım Belediyesi maçında görmüş olduk. Maça da gelecek olursak, yani şampiyonluğu tebrik ettikten sonra ben 6-1 değil, Kahraman abinin şutları biraz daha kale tutabilse, bir tık daha eski becerisinde olsa belki 10'a 1 bitecek maç. Yani çok farklı galibiyet bekliyordum. 7 olur, 8 olur, 9 olur. Yani bu Eskişehir ne kadar izin verirse o kadar olurdu aslında. Eskişehir'de top oynamaya geçen hafta demiştim, geleceğini düşünmüyorum diye. Oynamaya da gelmediler. Lig bitmiş. Geçen hafta diyorsun iyi bir top oynadılar. Geçen hafta iyi top oynamak zorundaydılar. Son şanstı. 7 puanlardaydılar. O puanını ona yükseltmiş olsaydı bu hafta yine top oynamaya çalışabilirdi baktığımızda ama maç kaybettikten sonra henüz açıklanmamış olsa da işte lig 10 takıma çıkartılacak, lig düşme kalkacak diye lig düşmenin var olduğunu düşündüğümüzde zaten bir hafta kalasıya ligden düşmeyi garantilemiş bir takımdı Eskişehir. Bu maça geldiklerinde de normal zamanda gelmiş olsa da bile güçleri çok yetmeyeceğini düşündüğümüz bir takım Ligden düşmüşken Çankaya'da şampiyon olmaya gelmiş. Bu maçı yani yenme ihtimalini geçtim. Zaten fark yer diye düşünüyordum. Fark da yediler. Eskişehir açısından lig güzel başladı. Çok kötü bitti. Gerçekten takım oyun anlamında çok beğendiğimiz bir takımdı. Fakat o malum Yıldırım maçı, hepimizin üzüldüğü Yıldırım maçı. O maçtan sonra Özgür abi futbolu bıraktı. Üzüldüğümüz maç diye kastetmemizin sebebi Özgür abinin futbolu bırakması. Kötü olaylar yaşandıktan sonra. O maçtan sonra Eskişehir takımı bir türlü toplayamadı kendisini. Özgür Etin oyuncusal anlamda da yokluğunu hissettiler. Takım içerisinde belki de motivasyon eksikliğine de neden oldu bu. Bütün ayarlar bozuldu ve Eskişehir gitgide gitgide takım oyunundan uzaklaşan Cemal'in frikikleri, Cemal alsın vursun, işte Bertu iki çalım atıp vurmaya çalışsın. Daha böyle bireysel oyuna dönmeye başladılar ve sonucunda da bu lig düşmeye kadar gitti. Çankaya ise en başından beri bahsettim zaten. Başta da anlattım. Emrah yani bu maçta da 2 gol attı. Belki 5. ve 6. goller attı. Bu maç açısından çok önemli olmayabilir. Ama en zorlu maçlarda kim vardı bu takımda? Emrah vardı. Her zorlu maçın kilidini açan, zorlu maçların kilidini kıran Emrah'tı. Ve bu ligin bana göre şu an MVP'si. Yani en değerli oyuncu Emrah diye düşünüyorum benim açımdan. Bu seçimlerimizi de zaten sonraki yayınlarımızda yaparız. Ercan gerekli yerde güzel katkı verdi. Denizli maçında örnek veriyorum. Ercan'ın yanlış bilmiyorsam bu maçta 5 golü var. Zaten attığı golün yarısını Denizli maçında kaydetmişti. Kahraman abiden de bahsettik. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Yıldırım Belediyesi'nden sonra ligde en az gol yiyen takım Çankaya. Ve burada takıma sonradan gelip dahil olan, yani öncesinden beri takımda vardı fakat oynamaya başlayan Ali Aktaş, İbrahim Üzüm ve Semih Deniz. Yani bu üçlü çok iyi iş çıkardılar. Yıldırım Belediyesi'nin savunmasını ne kadar övüyorsak İbrahim Üzüm neredeyse kalitesinden hiçbir şey kaybetmemiş diyebiliriz. Milli takım sonrasında, milli takımda yaşadığı sıkıntılardan sonra bir düşüklük yaşayabilir mi diye düşünüyordum aslında ben. Fakat gerçekten performansında hiçbir şey kaybetmeden devam ediyor. Semih Deniz çok güzel performans sergiledi. 4. 5. haftalarından sonra çok iyi oturdu bu ikili yeniden. Güzel performanslarla şampiyonluğa yürüdüler.
Ebu Bekir dostum, sana teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu Çankaya Belediyesi bu maçtan sonra kendi sahalarında oynanan bir maçtı zaten. İnanılmaz bir şampiyonluk coşkusu yaşadı. Aynı zamanda kupa töreni de bütün bir takımla, hatta sadece takımla değil, çoluk çocuk denilebilir.
Çocuklar, mesela Hasan Hoca'nın çocuğu falan da oradaydı galiba. Diğer kulüp yöneticilerin çocuklarıyla birlikte yani bir aile gibi şampiyonluk kutlamalarını da gerçekleştirdiler. Şimdi bu şampiyonluk kutlamaları ve kupa seremonisi, bununla ilgili bir videomuz var. Haydar, istersen öncelikle bu videomuzu izleyelim. Daha sonra senin yorumlara devam edelim kardeşim.
Tabii tabii.
Şimdi Çankaya Belediyesi'nin kupa töreni ve şampiyonluk coşkusu ekranlarda.
Evet. Evet, bu güzel gösterileri. Evet, kaptan. Evet. Bengisu, yatay resim çek, yatay resim çek. Ha, yatay çek yapacak ortaya.
Bekleyin, bekleyin. Emrah, hadi.
Bu coşkuyu sizlerle paylaştık. Sürçülisan ettiysek bizden yana affolsun. 10. şampiyonluk 6-1 gibi bir galibiyet sonrası geldi.
Haydar dostum, maçımızın özetini izledik. Ebu Bekir de aynı şekilde sadece bu maç özelinde değil genel bir değerlendirme yaptı Çankaya Belediyesi ile ilgili bu zamana kadarki maçlar, ligin tüm maçları ile ilgili ve şampiyonluk kupa töreni, şampiyonluk coşkusu. Bunları dostum bir harmanlayacak olursan senin Çankaya Belediyesi'nin bu şampiyonluğu ile ilgili ve bu maçla ilgili söylemek istediklerin neler kardeşim?
Ebu Bekir'in söylediklerinin hepsine kesinlikle katılıyorum.
Tamam, bitti o zaman.
Benim Çankaya'yla ilgili <laughs> yapacağım yorum şu. Çankaya Türkiye B1 liginin Bayern Münih'i. Nasıl Bayern Münih işte her sene muhakkak şampiyon oluyorsa, bir alışkanlığı varsa Çankaya'nın da öyle arada sırada işte şampiyonluklar olabiliyor. Geçen sene İzmir ikisi gibi. Bir sene arayla tekrar yine şampiyon oldu. Eskişehir'le ilgili de Ebu Bekir çok güzel söyledi. Lige tat katan bir takım bence Eskişehir. Sadece düşmenin olmayacağını duydukları zaman birazcık ligi bıraktılar. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Haydar kardeşim sana da teşekkür ediyorum. Ebu Bekir, sana özel bir soru sormak istiyorum.
Dur, akıt gelsin.
Geçen şeydeki enerjinin binde biri yok Ebu Bekir. Ya böyle yapacaksın, biz bu işi yapmayalım.
Kardeşim. Hayır, hayır.
14. bölüm artık. Biz bitirmişiz.
Enerjim yerinde aslında ama şimdi kampta olduğum için enerjimi
He?
Bir takım yoruyor.
biraz da maça sakladım. Abi yoruluyorsun. Doktora gidiyorsun. Doktor orana bu olmuş, burana bu olmuş. İşte kolun şöyle olmuş, böyle olmuş.
Tabii.
Maçlar sert geçiyor. Sert geçince de insan yoruluyor. Şimdi evde çocuk, buradan top
<laughs> Yorucu oluyor tabii.
bitmiyor yani. Hayat mücadelesi bitmiyor.
Evet.
Yorgunluk devam ediyor. Ama sen merak etme, ben formumdayım. Sadece ilk bundan bu haftadan önceki işte yayınımızda Recep kardeşim yayının altına trollemeye gelmişsin dedi. Biraz yorumlarımı yapıp gerçekçi yorumlarımı sonrasında daha hallerimi göstermek için bekliyorum.
Trolleme için geçiyor.
Hilmi,
Tabii.
İzmir, Ebu Bekir'i de İzmir takımından mı benzetsek acaba? Biraz öyle oldu sanki.
<laughs>
O kadar da kötü değil ya.
Abi yani ben gerçekten hayal kırıklığına uğradım Turgay. İzmir vurup geçseydi burada şov yapacaktım ben. Hani işte bak dediğim oldu. Vurup geçer dedim. 7 attı bak şöyleydi böyleydi ama İzmir beni o kadar hayal kırıklığına uğrattı ki konuşamaz hale geldim. Sadece oturup burada ciddi ciddi sanki TRT Spor'a yeni alınmış bir yorumcu olarak kendimi kanıtlamaya çalışıyorum.
Buradan Hilmi bunu göz önünde bulunduralım.
Yorumlar yapmaya çalışıyorum.
Önümüzdeki sezon İzmir'in kötü oynadığı maçlarda Ebu Bekir'i çıkartmayalım.
Kesinlikle.
Ben daha güzel bir fikrim var. Önümüzdeki sezon Ebu Bekir'i hiç çıkartmayalım.
Ona daha certainly, absolutely, kesinlikle daha da katılıyorum.
Ebu Bekir'siz bu programın tadı olmaz bence. Onu söyleyeyim.
Ve arkadaşlar buradan bir duyuruda bulalım.
Değil.
Ebu Bekir'in yerinde gözü olan varsa, gelmek isteyen, katılmak isteyen varsa buyursun.
Ben kabulüm.
Hilmi'cim bir anket yap ya. Ebu Bekir olsun diyenler olmasın diyenler diye.
Yapalım.
Değil.
O da olabilir.
<laughs>
Hatta bu videonun altına isterseniz yorum olarak atalım. Ebu Bekir olsun mu olmasın mı seneye? Bence olmasın.
Evet İlmi, bir de videonun başında belirtmeyi unuttuk. Sonunda belirtelim. Burayı da inşallah izlerler. Hasan Ünsal, Recep Aydeniz. Sanırım bir takım sesler de Hasan Ünsal diye hatırlıyorum. Yani birkaç kişi var sonuna kadar izleyen.
Evet.
Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyeceğim.
Bu arada.
<laughs>
Evet. Bu kadar. <laughs>
Evet arkadaşlar ve şimdi bu bölümümüzün de sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, siz de aynı şekilde beğenip, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın.